Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Qala Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yu'thirûne ala enfusihim velev kâne bihim hasâsah ila âhiril âye. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. İttekun nâra velev bişikki temrah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar edip Müslüman olarak dünyaya gelmemizi sağlayan ve değişik ihsanlarıyla bizleri nimetlendiren Yüce Rabbimize namütenahi hamdü senalar ile şükürler olsun. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi cümle inanan ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Rabbim yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kıldığımız teravih namazlarımızı kabul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz cömertlik ve İsar üzerine olacak. Rabbim inşallah bunlarla amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Cibril hadis diye meşhur olan bir rivayette sevgili Peygamberimiz dinin özünün iman, İslam ve ihsan olduğunu bizlere bildirmiştir. Konumuz olan cömertlik ve zirve noktası olan İsar, ahlaki kavram olarak dinimizin daha çok ihsan boyutuyla alakalıdır. Cömert kişi eli açık, kerem sahibi, ikram sahibi olur. Cömertliği ise kişinin elinde bulunduğu imkanlar dahilinde toplumdaki ihtiyaç sahiplerine meşru ölçüler çerçevesinde Allah'ın rızasını gözetmek maksadıyla yaptığı e, ihsanda, bulun, ihsanda bulunmasıdır, ikramda bulunmasıdır şeklinde tarif edebiliriz. Cömertlik konusunda ısrarlı tavsiyeleri olan Allah Resulü bizzat kendi yaşantısıyla bunu bizlere göstermiştir. Cömert kişi nasıl olur profilini bizlere çizmiştir. Ashabın anlatımıyla esen rüzgardan cömert olduğu, elinde var olan bir şeyi hep kesinlikle paylaştığı, ondan bir şey istediği takdirde asla hayır demediğini görüyoruz, biliyoruz. Örneğin bir gün bir hanım sahabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir e, giysi örüp onu Peygamberimize getiriyor. Daha sonra Peygamberimiz onun üzerine giyiyor, hediyeyi kabul ediyor ve ashabın yanına gidiyor. Ashabta da üzerine giydiği, Peygamberimizin üzerine giydiği elbiseyi beğendiği için bir kişi onu Peygamberimizden istiyor, hoşuna gidiyor. Peygamberimiz bir müddet daha orada bulunduktan sonra eve gidiyor ve daha sonra onu o kişiye gönderiyor. Görüyoruz ki Peygamberimizin yaşantısında, hayatında bize örnek olabileceğimiz, rol model alabileceğimiz bazı şeyler var. O yüzden bizler Peygamberimizi örnek almalıyız. Bu bağlamda Yüce Allah ayet-i gösteriyor, Yüce Allah ayet-i kerimesinde söylüyor ki وَمَا أَنْفَقَتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Allah yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir buyuruyor. Yine bu manada Yüce Allah bizlere ayet-i kerimesinde buyuruyor ki وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Hayır olarak ne harcarsanız Allah onu bilir buyuruyor bizlere kıymetli kardeşlerim Yüce Allah ayet-i kerimesinde. Değerli Müslümanlar, cömertlik paylaşmak demektir. Allah rızası için paylaşmak demektir. Sevgiyi, zamanı, şefkati paylaşabilmek demektir. Yaradan'ın sunduğunu yaradılana sunabilmek demektir. Bir lokma ekmeği paylaşabilmek demektir. Az da olsa çok da olsa onu paylaşabilmek demektir. Bu bağlamda sevgili Peygamberimiz bizlere hadis-i şeriflerinde İttegun nâra ve lâ beşikki temrah buyuruyor. Bir hurmanın yarısı da ile de olsa sadaka vererek kendinizi ateşten koruyun buyuruyor. Hatta bir Arap atasözü der ki cömertlik mevcut olandadır. Yani elimizde var olan neyse onunla paylaşabilmenin hissiyatı içerisinde olmamız gerekir. Hatta hiçbir şeyimiz olmasa bile, paylaşacak hiçbir şeyimiz olmasa bile, bulunmasa bile bu hissiyatı taşımak dahi bir cömertliktir. Çünkü cömertlik gönülden gelen bir şeydir. Değerli Müslümanlar, cömertlik bir ayrıcalıktır. Gıpta ile bakılabilecek bir erdemdir. Öylesine yüce bir erdemdir ki insanlar, yani herkese nasip olmayacak bir haslettir. Bu bağlamda Yüce Allah bizlere ayet-i kerimesinde hayır olarak ne harcarsanız bu zaten sizin içindir. Siz ancak Allah'ın rızasını kazanmak için harcarsınız buyuruyor. Bizler yaptığımız ikramlarımızı, paylaşımlarımızı Allah'ın rızasını gözeterek yapmalıyız. Bu yüzden Allah'ın ayet-i kerimesinde buyurduğu gibi yaptığımız her türlü harcamalarımızı, iyiliklerimizi, güzelliklerimizi Allah'ın rızasının dışına çıkmadan yapmalıyız kıymetli kardeşlerim. Cömert kişi ikramda ve ihsanda bulundukça Allah'ın rızasına kavuşmak için adım atmış olur. Sevgili Peygamberimiz bizlere hadis-i şeriflerinde buyuruyor. İnsanlara her sabah iki melek gelir. Biri Allah'ım malını hayır yolunda harcayan şu kimseye malını daha iyisini, yenisini ver diye dua eder. Diğeri de Allah'ım malını hayır yolunda harcamayarak elini tutan bu kimseye de malını telef et şeklinde dua eder. Görüyoruz ki cömert kişi paylaştıkça hem Allah'ın hoşnutluğunu kazanmış hem de meleklerin duasına nail olmuş olur. Cömertlik yolunda attığı adımlar gıpta ile izlenir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu durumu şu şekilde ifade etmiştir. Yalnızca iki kişiye gıpta edilir. Allah biri Allah tarafından kendisine verilen malı hak yolunda harcayabilen kimse, diğeri de Allah tarafından verilen, kendisine Allah tarafından verilen ilim ile hükmeden ve bu ilmi başkalarına öğretebilen kimse. Rabbim inşallah bizleri de o kimselerden eylesin. Kıymetli kardeşlerim, görüyoruz ki cömertlik karşılıksız yapılmalıdır. Yani bir kardeşimize bir ikramda bulunduğumuzda, onunla bir şey paylaştığımızda ondan bir şey beklemeden bunu yapmalıyız. Bunun mükafatının Allah katında olduğunu bilerek, Allah'ın rızasını gözeterek yapmalıyız. Karşılık beklediğimizde artık bunun ismi cömertlik olmaktan çıkar ve ticarete dönüşmüş olur. Bu bağlamda yine Yüce Allah bizlere ayet-i kerimesinde buyuruyor.
Kim Allah'a karşılık beklemeden bir borç verirse Allah da bunu kat kat fazlasıyla öder, fazlasıyla verir buyuruyor ayet-i kerimesinde. Görüyoruz ki bizler yaptığımız her türlü iyiliğin, güzelliğin karşılıksız yapıldığı, yapılması gerektiğini ve Allah'ın rızasını gözeterek yapmamız gerektiğini anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. Yine yardım ettiğimiz kişiyi onun e, onurunu kırmadan, e, gururunu incitmeden, başına kalkmadan yapmalıyız yaptığımız iyiliklerimizi, güzelliklerimizi. Yine bu bağlamda Yüce Allah bize ayet-i kerimesinde buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak suretiyle boşa çıkarmayın buyuruyor ayet-i kerimede. Demek ki yaptığımız iyiliklerimizin, güzelliklerimizin boşa çıkma ihtimali var. O yüzden bizler de yaptığımız iyiliklerimizin, güzelliklerimizin boşa çıkmaması için Allah'ın rızasını gözeterek insanları incitmeden, kırmadan, onların onurunu kırmadan yapmalıyız ki yaptığımız ibadetlerimiz, güzelliklerimiz boşa çıkmış olmasın. Değerli Müslümanlar, cömertlik asla alın teriyle bin bir zahmetle kazanılan malın heba edilmesi, çerçöp olması, yani çöpe atılması demek değildir. İşte ben zar zor kazandığım malı bu şekilde mi harcayacağım e, mantığı taşımamalıdır. Aksine kişi dünyada kazandıklarıyla ahiretini imar eder aslında. Bu bağlamda sevgili Peygamberimiz bizlere hadis defterinde bir gün Peygamberimizin evinde koyun kesilir. Hazreti Ayşe validemiz koyunun sadece ön bacağı hariç diğer bütün kısmını komşularına dağıtır. Allah Resulü eve geldiğinde Hazreti Ayşe validemize sorar. Ne kadar kaldı diye. Ayşe annemiz de sadece ön bacağı kaldığını ve diğer geri kalan kısmı dağıttığını söyler. Bunun üzerine Peygamberimiz de o halde sadece ön bacağı hariç tamamı sevap olarak bize kalmıştır buyurur. İşte görüyoruz kıymetli kardeşlerim, bizler malımızla aslında bu dünyadaki harcamalarımızla ahiretimizi inşa ediyoruz. Yarınımız için bir şeyler ekiyoruz aslında. Bu da bizim için güzel bir şey. Yine bu dünyadayken bizlere Yüce Allah ayet-i kerimesinde Hadid suresinde ihtiyaç sahiplerine yardım edenlere kat kat fazlasını vereceğini ve onlara ödül olduğunu bizlere Yüce Allah müjdeliyor kıymetli kardeşlerim ayet-i kerimesinde. Tabii ki cömert olmayı bizlere Yüce Allah'ın ayet-i kerimelerinde, sevgili Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde çok sık tavsiye ediyor ayet-i kerimeler hadis-i şeriflerinde. Bunun da bir ölçüsünün olduğunu, çok fazla savurganlığa kaçmamamız gerektiğini anlıyoruz. Yüce Allah bizlere Furkan suresinde Rahman'ın has kullarının özelliklerini anlatırken ayet-i kerimede Yüce Allah buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتِرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا buyuruyor. O Rahman'ın has kulları ki onlar harcama yaptıkları zaman ne çok savururlar ne de cimrilik yaparlar. İkisi arasında orta yol tutarlar. Mutedil, yani ölçülü olurlar buyuruyor ayet-i kerimede Yüce Allah. Görüyoruz ki aslında biz her şeyin bir ölçüsünün olduğunu, Yine sevgili Peygamberimiz de cömertliğin bir ölçüsü olduğunu hadis-i şeriflerle bizlere bildiriyor ve diyor ki İsraf ve savurganlığa kaçmadan, böbürlenmeden yiyiniz, içiniz, giyiniz ve sadaka veriniz buyuruyor bizlere kıymetli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz hadis-i şerifleriyle cömertliğin ölçüsünün olduğunu bizlere anlatıyor. Bu çerçevede Allah Resulü kişinin servetinin tamamının bağışlanmasını da razı olmadığını görüyoruz. Örneğin Ka'b bin Malik servetinin tamamını bağışlamak istediğinde Peygamberimiz ona malının bir kısmını kendisine ayırmasını ve onun için daha hayırlı olduğunu söylüyor Peygamberimiz. Ancak toplum menfaati gereğin, gerektiğinde, yani ihtiyaç olduğunda, Peygamberimizin böyle bir talebi olduğunda Hazreti Ebu Bekir'in malının tamamını bağışladığını, Hazreti Ömer'in de malının yarısını bağışladığını görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Değerli Müslümanlar, İslam alimleri cömertliği derecelere ayırmıştır. Kısım kısım ayırmışlardır. Sehavet dediğimiz malın bir kısmını dağıtarak yapılan cömertlik, buna biz zekat vermeyi örnek olarak gösterebiliriz. Cud dediğimiz malın çoğunu dağıtıp az bir kısmını bırakarak yapılan cömertlik, buna da Hazreti Ebu Bekir genelde böyle yapardı. En e, yüksek mertebede olan İsar ise kişinin kendi ihtiyacı olduğu halde toplumdaki daha çok ihtiyacı olan bir kardeşine o sıkıntıyı kendisi çekerek ihtiyacı olan başka bir kardeşine onu vermesine, ihsana bulunmasına biz İsar olarak tanımlıyoruz. Bu bağlamda Yüce Allah bizlere ayet-i kerimesinde buyuruyor. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendileri ihtiyaç halinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler buyuruyor bizlere Yüce Allah ayet-i kerimesinde. Görüyoruz ki kıymetli kardeşlerim, İsar'ı çeşitli şekillerde yapabiliriz. Örneğin bir gün Allah Resulü'nün yanına bir adam gelir, aç olduğunu, ihtiyaç sahibi olduğunu söyler. Peygamberimiz hemen hanımına sorar, e, misafir olduğunu söyler. Hanımı da evde sudan başka hiçbir şey olmadığını söyler. Peygamberimiz kendisi yardımcı olamadığı için, olamayacağı için hemen sahabeye sorar. Bu kişiyi bu gece evine misafir edene Allah rahmet etsin der. Bunun üzerine Ensardan Ebu Talha çıkar ve misafir etmek istediğini söyler. Hemen ardından onu eve götürür ve o gece misafir etmek ister. Hanımına Allah'ın Resulü'nün misafir olduğunu ve ona ikram edelim diyor. Hanımı da evde sadece çocuklara yetecek kadar yiyecek olduğunu ve başka hiçbir yiyecek olmadığını söyler. Bunun üzerine Ebu Talha da o çocukları erkenden yatırmaları, yatırması gerektiğini ve yiyeceği misafire vermek istediğini, ona vermek istediğini söyler. Daha sonra çocukları erkenden yatırır hanımı ve sofrada buluşurlar. Hanımı daha sonra kandili düzeltir gibi yapıp söndürüyor ki buradaki amaç aslında hani az bir yemek var, misafirin karnı doysun, ev sahibinin yemek yediği anlaşılmasın. Böyle yaptıktan sonra misafirin karnı doyar, ev sahibinin ve çocukların karnı aç olarak o geceyi gecelerler. Ertesi gün sabahleyin Allah Resulü Ebu Talha'yı gördüğünde onun yaptığı davranıştan dolayı Allah'ın çok hoşnut olduğunu ve razı olduğunu söyler ve hakkında inen ayeti ona okur. Ve yu'thirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasasa. Kendileri ihtiyaç halinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler buyuruyor bizlere Yüce Allah ayet-i kerimesinde kıymetli kardeşlerim.
Görüyoruz ki İsar'ın aslında temelinde fedakarlık var. Fedakarlık insanın sahip olduğu şeylerden bir başkası için vazgeçmesi. Yani bir başka kardeşine muhtaç olan, ihtiyaç sahibi olan bir kardeşine kendisi o sıkıntıyı katlanarak bir başka kardeşin ihtiyacını gidermesi manasına geliyor. O yüzden bu da aslında İslam dininde çok fazla sevilen, hoş görülen davranışlar arasında yer alıyor kıymetli kardeşlerim. Nitekim iman ile fedakarlık çok sıkı sıkı bir bağ vardır. Yüce Allah bizlere ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça asla iyiliğe ulaşamazsınız buyuruyor. Demek ki yaptığımız iyiliklerimiz, güzelliklerimiz olacak ve bunları sevdiğimiz şeylerle yapmamız gerekiyor. Allah için yapmamız gerekiyor. Allah'ın rızasını kazanarak yapmamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Az önce söylemiştik yani İsar, e, İsar'ı kendi çeşitli şekillerde yapabiliriz. Yani az önceki örneğimizde olduğu gibi yani yiyeceğimizle, malımızla veyahut da şu örnekte olduğu gibi kendi canımızla. Yine Ebu Talha Uhud Savaşı'nda Peygamberimizi önüne geçerek kendisini siper ederek kendi canının e, Peygamberimizin önüne geçerek kendi canını tehlikeye atarak onu korumaya çalışıyor ve insanın en kıymetli varlığı olan canını Allah Resulü'nü koruyarak e, bu üstün bir meziyet olarak görülmüştür İslam dinimizde. Yani bu ne kadar üstün bir meziyet olduğunu, e, güzel bir şey olduğunu aslında biz İslam ahlakıyla, İsar ile bu ne kadar güzel bir davranış olduğunu görüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim bizleri inşallah yaptığımız yardımlarımızı en güzel şekilde kabul eylesin. Yaptığımız yardımlarımızı İsar derecesine ulaşabilenlerden eylesin. Yaptığımız ibadetlerimizi Rabbim kabul eylesin. Rabbim bizleri bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne ulaşabilmeyi, ardından da bayram sabahına ulaşabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri e, musibetlerden, belalardan muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.